Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konuğum E otuz dokuz B M W beş serisi beş otuz dizel. Test konuğum olan aracı Ankara Otonomi Acun Motors'tan temin ettim. Yusuf abiye teşekkür ederek videoya başlamak istiyorum. B M W beş serisi. beş serisi ilk defa bin dokuz yüz yetmiş iki yılında üretime başlayan bir modeldi. İlk neslinin kasa kodu E on iki idi ve benim test konuğum olan araç dördüncü nesli. dördüncü nesil B M W beşin kasa kodu E otuz dokuz ve bu otomobil bin dokuz yüz doksan beş yılıyla iki bin dört yılları arasında üretildi. Bu otomobilden sonra üretilen aracın kasa koduysa E altmış. Araç sadece Almanya'da üretiliyor ve tasarımcısı Joji Nagashima isimli Japon bir abimiz. dört kapılı sedan ve beş kapılı station wagon versiyonları üretilmişti o dönemlerde. Aracın önceki neslinde ve sonraki neslinde dört çeker sistemi kullanılmasına rağmen E otuz dokuzlarda sadece arkadan itiş yani F R sistemler kullanılmıştı. Araçla birlikte iki litre, üç litre, üç nokta beş litre, dört nokta dokuz litrelik benzinli, iki litre, iki buçuk litre ve iki nokta dokuz litrelik turbo dizel motorlar kullanıldı. Bu otomobil dört silindirli turbo dizel ünitenin kullanıldığı ilk beş serisi aynı zamanda. Araç yan darbelerde yolcuları koruması için kafaları koruyan perde başlıklarına sahip ilk B M W modellerinden bir tanesi. E otuz sekiz kasa kodlu yedi serisiyle birlikte tabii ki. Bu otomobil faz geçişiyle motor ısısını depolayan gizli ısı akümülatörü isimli bir donanıma sahipti aynı zamanda. Bu bin dokuz yüz doksan dokuz yılına kadar ekstra bir donanım olarak sunuluyordu. Aracı bir sonraki çalıştırmanızda depolanan ısı otomatik olarak egzoz emisyonu düşürmek ve aracın içerisini ısıtmak için kullanılıyordu. Bu özelliğin olduğu otomobillerde üzerinde rest yazısı yazan bir tuşun bulunması gerekiyor. İsterseniz şimdi aracın adlandırmalarına biraz değinelim. beş yirmi, beş yirmi beş, beş otuz gibi adlandırmaları var. Bunlar ne anlama geliyor? Bunlardan bahsedelim. beş yirmi versiyonu M elli iki ve M elli dört kodlu iki nokta ve iki nokta iki litrelik motorlarla geliyor. Bunlar benzinli motorlar. beş yirmi üçler ve beş yirmi beşler sırada altı silindirli iki buçuk motorla geliyor. Bunlar yine benzinli. beş yirmi sekiz i versiyonları iki nokta sekiz litrelik M elli iki kodlu sıralı altı motorla geliyor. beş otuz i versiyonları üç litrelik M elli dört kodlu sıralı altı motorla geliyor. beş otuz beş versiyonu üç nokta beş litrelik M altmış iki kodlu V sekiz bir benzinli motorla geliyor. beş kırklar dört nokta dört litrelik V sekiz motorlarla ve M beş versiyonu dört nokta dokuz litrelik S altmış iki kodlu motorla geliyor. Dizel motorlarda adlandırma yine beş yirmi ile başlıyor. beş yirmi dizel iki litrelik M kırk yedi dört silindirli motorla, beş yirmi beş dizel, beş yirmi beş T D, beş yirmi beş T D S versiyonları iki nokta beş litrelik M elli bir ve M elli yedi kodlu iki nokta beş litrelik sıralı altı silindirli motorla geliyor. beş otuz dizel versiyonu ise M elli yedi kodlu sıralı altı silindirli motorla geliyor. Benim test konum olan araçsa bu beş otuz dizel versiyonu. M elli yedinin iki farklı versiyonu var. Biri yüz seksen yedi, biri yüz seksen dört beygir, diğeri ise yüz doksan üç beygir olarak üretiliyor. Otomobilde Z F ve Getrag firmalarının üretmiş olduğu şanzımanlar kullanılıyor. Japon pazarı için Jatco beş R sıfır bir isimli farklı bir şanzıman da kullanılmış şimdiye kadar. Bu otomobilin gövde esnekliği bir önceki nesli olan E otuz dörde göre yüzde kırk oranında azaltılmış arkadaşlar. Ve bu nedenle şasinin ağırlığı on kilo civarında artmış. E otuz dokuz serisiyle birlikte şasi tarafında alüminyum parçaların miktarı da önceki nesline göre çokça fazla artmış. Bu otomobilin süspansiyon parçalarının birçoğu alüminyum olarak kullanılmış ve bu da yirmi bir kiloluk bir ağırlık tasarrufuna sebep olmuş. Arka süspansiyonları E otuz sekiz yedi serisine benzeyen bir yapıya sahip. dört bağlantılı bir tasarımı var. Buna Z bağlantı adını da veriyor B M W'ciler. Vagon versiyonlarında arkada ayarlı havalı süspansiyonlar var. Yani siz yükledikçe aynı seviyede tutan bir süspansiyon yapısı standart olarak gönderilmiş arkadaşlar. Bu otomobil çıktığı ilk yıldan itibaren değişikliklere uğrayan bir model. Bu nedenle aslında biraz Amerikan otomobillerine de benziyor. doksan altı yılında Station Wagon versiyonu, yani Touring versiyonu ve beş yirmi beş T D versiyonu tanıtıldı. doksan yedi yılında fren viraj kontrol sistemi ve arka yan hava yastıkları eklendi. doksan sekiz yılında M beş versiyonu tanıtıldı. M elli iki sıralı altı motorlar M elli iki T U olarak güncellendi. Yine bu M altmış iki motorlar için de geçerli. Yine test konumuz olan araç M elli yedi versiyonu beş otuz dizel versiyonu tanıtıldı. Xenon farlar eklendi. Park sensörleri eklendi. Estate modelleri için ayarlı arka süspansiyonlar demin bahsettiğim eklendi. A S C artı T modundan D S C'ye geçti. Stabilite kontrol sistemi. Standart klima ve elektrikli arka camlar eklendi ve navigasyon sistemi Mark birden Mark ikiye yükseltildi. Daha sonra Mark dörde kadar çıktı tabii bu. doksan dokuz yılında yağmur sensörü eklendi. Hava yastığı sistemleri güncellendi. Çift kademeli hava yastığı sistemleri uygulanmaya başladı. iki bin yılında makyaj gördü bu otomobil ve M elli iki T U motorlar beş yirmi i, beş yirmi üç i ve beş yirmi sekiz i versiyonlarında tanıtıldı. beş otuz dizel versiyonunda güç artışı oldu. Demin bahsetmiştim. Ön farlar gözden geçti. Stop lambalarına L E D seçenekler eklendi. Navigasyon sistemi güncellendi ve iki bin bir yılına gelindiğinde otomatik şanzımanlı viteslerde vites artırma ve azaltma yönü değiştirildi. altı silindirli versiyonlarda ön frenler üç yüz yirmi dört milimetre disklerle yerini değiştirdi. Otomatik farlar eklendi. Gösterge içi C D çalar tüm modellerde standart hale getirildi. altı silindirli versiyonlarda elektrikli yolcu koltuğu standart hale getirildi. beş kırk i için M Sport paketi tanıtıldı. iki bin iki yılında navigasyon Mark dört olarak güncellendi. iki bin üç yılında bagaj kapağına krom eklentiler eklendi. E otuz dokuz çok sevilen bir otomobil olduğu için tüm detaylarını böyle anlatmak istedim size. Çünkü bu otomobiller ülkemizde çok fazla eklentiyle, yani sonradan eklenen eklentiyle satılıyor ve orijinal diye satılıyor. Bu otomobilleri bazı internet sitelerinden şasi sorgusuyla standart donanımını öğrenebilir ve öyle satın alabilirsiniz arkadaşlar. Bu da bir ek bilgiydi. Şimdi E otuz dokuzun test konuğum olan versiyonuna gelelim ve bu otomobilden bahsedelim. Benim test konuğum olan araç dediğim gibi beş otuz dizel versiyonu. Otomobil iki bin model arkadaşlar ve üzerindeki motor yüz doksan üç beygir güç, dört yüz on newton metre tork üretiyor. yetmiş litre mazot tankı sunuyor. Ağırlığı bin yedi yüz kilo civarında ve dört yüz altmış litrelik bir bagaj hacmi bulunuyor. beş ileri tork konvertörlü şanzımanıyla birlikte sıfırdan yüz kilometreye sekiz saniyede çıkabiliyor ve demin dediğim gibi E otuz dokuzlar sadece arkadan itiş olarak geliyor. Şimdi aracın detaylarına geçelim. Ön tarafta far yıkamalar ve xenon farlar, altta sis lambaları bulunuyor. Ortada B M W böbreklerini görüyorsunuz ve yan tarafa geçtiğim zaman M Sport görünümlü jantlar var. Bu jantlar iki yüz yirmi beş kırk beş on yedi ebatlı lastiklerle sarılı durumda. Arka ve yan tarafına baktığım zaman ön çamurlukların üzerinde sinyal lambalarını görüyorsunuz ve derin bir omuz çizgisi var. Bu farların ucundan başlıyor ve stoplarda bitiyor. Ön çamurluk çıkıntılı olduğu için orada bir kayıp oluyor ama devam ediyor. Yine kapı kuşakları var yan tarafta ve otomobilin dizaynı o yıllarda üretilen E otuz sekiz yedi serisine yan taraftan oldukça fazla benziyor. Arkasına geçtiğim zaman tabii bu otomobilde led stoplar yok. Led stoplar iki bin bir yılından sonra. Tampon kuşakları var ve iki çıkışlı sol tarafta bir tane egzoz yer alıyor. Bagaj kapağının üzerinde kare bir plakalık var. Kare plakalık bu otomobile çokça fazla yakışıyor. Bagaj kapağını açalım. Bagaj kapağını buradan veya içeriden açabiliyorsunuz. Teknik verilerden biraz daha büyük, sanki beş yüz litreymiş gibi gözüküyor ama teknik veriler bize bagajın bu kadar olduğunu söylüyor. İç malzeme kalitesini bagaj tarafında çok beğenmedim açıkçası. Bagaj gri renkli, içerisi siyah renkli. Burada bir ton farkı da var. Bu B M W'nin o yıllarda üretilen birçok otomobilinde böyleydi. Sol tarafta bir altılı C D çalar yeri var. Fakat orada yazı yazmasına rağmen arkasında altı, altılı C D çalar görmedim. Bagaj kapağında yine kapağın üzerinde ve içeride birer tane aydınlatma bulunuyor ve kapağın üzerinde bir de avadanlık var. Bu avadanlık B M W'ciler için ve eski Mercedes'ciler için ciddi bir takıntıdır. İçinin dolu ve tertemiz olması gerekiyor. Bu önemli bir detaydı. İçerisine geçelim. Şöyle bir kapılara bakalım. Kapıların hissiyatı oldukça güzel. Kapı üstleri burada hafif yumuşak malzemeyle bezenmiş. Yine bu iç taraflarda airbagler ve kumaş döşemeler var. Bunları deri döşeme veya bu görmüş olduğunuz gri alanları ahşap döşemeyle satın alabiliyordunuz o dönemlerde tabii. Kapı içi gözler kaplı, oldukça kaliteli bir malzemeyle de kaplı. Burada şekerlikler bulunuyor. İçerisine geçtiğimde iki tane kafalık var. C sütunları üzerinde aydınlatmalar var. O dönemlerde çok kullanılırdı bu premium otomobillerce. Ortada bir kol dayanağı bulunuyor. Bu kol dayanağının içerisinde veya arkada herhangi bir yerde bardaklık bulunmuyor. Koltuklar kumaş döşemeli. Bu otomobil M Sport versiyonu. Ondan dolayı böyle sportif koltukları var. Oldukça da güzel koltukları var. İçerisine geçtiğimde ortada kocaman bir şaft tüneli ve ayarlanabilir iki tane havalandırma menfezi görüyorsunuz. Arkadan ön tarafa bakış bu şekilde. Gördüğünüz üzere ön koltuklar bir hayli aşağıda arka koltuklara göre. Zaten ikisinde de çok yere yakın oturuyorsun ama ön koltuklar daha yere yakın. Ondan dolayı buradaki görüşüm çok güzel. Bakın şöyle gözümün önünden görüyorsunuz. Her tarafı net bir şekilde görebiliyorum. Yeni otomobillerde bu oturma dizaynını ben çok açıkçası özlüyorum. Mesela yan camlar da oldukça geniş. Arkada oturan kişi her tarafı net görüyor ve kesinlikle sıkılmıyor. Yeni otomobiller böyle değil, daha basık. O yüzden bu otomobillerin kıymeti biraz daha fazla benim gözümde. Yine bu araçta diz mesafesi ortalama iki parmak civarında. Benim boyum bir yetmiş sekiz. Baş mesafesi ise şöyle bayağı iyi, altı yedi parmak dolaylarında ve iç tarafta siyah tavan döşemesi var. Tabii bunun orijinal olup olmadığını da yine şasiden sorgulayarak bakabilirsiniz. M Sport olduğu için orijinal olabilir ama sonradan çok değiştiriliyor bu detaylar. B M W sınırsız donanım ve sınırsız versiyon sattığı için neredeyse İnsanlar beğendiği versiyona çevirmeye çalışıyorlar. Yine B sütunları üzerinde ayarlı emniyet kemeri mandalları bulunuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada. dört tane de tutamak mevcut. Ön tarafa gelelim. Öndeki kapı yüzleri de yine arkadakilerle aynı. Ön iki koltukta elektrikli ayar ve üçer tane hafıza mevcut. Burada cam kumandaları, otomatik katlanır aynayı görüyorsunuz. Şu deri dikiş oldukça güzel olmuş. Alt tarafta şöyle bir alan var. Buraya bozuk para koymanız mümkün. Bu da güzel bir detay arkadaşlar. Kapı içi gözleri oldukça küçük fakat kaplılar. İçerisine geçtiğimde bu M Sport koltuklar bizi karşılıyor. Oldukça güzel koltuklar, rahat koltukları var. Kumaş kaliteleri güzel ama tabii iki bin model bir otomobil olduğu için bir tek eskimişler. Bu gayet normal bir durum. Bu otomobilde şöyle birkaç detay daha var. Onlardan da bahsedeyim. Mesela şu görmüş olduğunuz baldır desteği elektrikli olarak çalışıyor arkadaşlar. Ve bununla beraber kafalık ayarı da, yani kafalığın yukarı aşağı ayarı da bu şekilde elektrikli olarak çalışıyor. Bunlar oldukça güzel detaylar. İçerisine girdiğimde bu sol tarafta aydınlatma ayarlarını görüyorsunuz. Yine alt taraftan bagaj kapağı ve kaput açılabiliyor. Burada bir M Sport direksiyonu var. Kadranlar bu şekilde arkadaşlar. B M W'nin bu kadranlarına ben bayılıyorum. Yani gelmiş geçmiş en sevdiğim kadranlar bunlar diyebilirim. Burada kapı açık uyarısı, balata uyarısı, A B S uyarısı, radyatör uyarısı, şanzıman uyarısı gibi bütün teknolojik uyarılar da bulunuyor. Yani otomobilde bir arıza olduğunda bu yıllarda da B M W uyarıyordu kullanıcı kişiyi. Yine şöyle sol tarafına geçtiğimde burada sis lambalarının ayarını görüyorsunuz. Hemen yan tarafında iki tane havalandırma menfezi. Burada manuel ayarların olması da güzel. Bakın iki tarafta da. Ve aşağısına indiğim zaman B M W Business adında bir ses sistemi bulunuyor. Burada kaset çalar var. Burayı kapatabiliyorsunuz. Açacağınız zaman açıyorsunuz. Aşağısına indiğim zaman burada dijital çift taraflı bir klima bulunuyor. Bahsetmiştim, bahsettiğim rest tuşu da burada yer alıyor arkadaşlar. Onun hemen altında şöyle iki tane bardaklığın çıktığı bir alan var. Bir on iki volt çıkışı. Bu da yine kapaklı bir şekilde. beş ileri şanzımanın kolu onun arkasında. Dörtlü flaşör ortada yer alıyor. Kapı kilit tuşu. Hemen onun arkasında bir şekerlik var. Hemen burada bir tane alan var böyle ve onun arkasında bir kol dayanağı bulunuyor. El freni ise mekanik olarak geliyor. Sağ tarafta kilitli bir torpido gözü var. Bu torpido gözünün içerisinde soğutma ve aydınlatma da bulunuyor arkadaşlar. Yukarı çıktığımda ise ışıklı makyaj aynaları, aydınlatma ve otomatik kararan iç dikiz aynası yer alıyor. beş otuzun hikayesi ve içi dışı böyleydi. Şimdi sürüşüne geçelim. Bakalım sürüşte bize neler hissettirecek. Hadi gidelim. E otuz dokuz şahsımın da en sevdiği B M W beş serilerinden bir tanesi. Ben zaten genel olarak B M W beş serilerini çok severim. Ama E otuz dokuz, F on gibi otomobiller bende yeri gerçekten ayrı olan otomobiller. Hem tasarımsal olarak hem de sürüş olarak bana göre B M W beş serisinin en üst noktalarında olan otomobiller. Bu otomobille ilgili bir detay daha var. Sıralı altı benzinli motorlarıyla diğer motorlar arasında direksiyon tertibatı da tamamıyla farklı arkadaşlar. Yani dizeline ve benzinlisine bindiğiniz zaman farklı hissiyatlar alabilirsiniz, bilginiz olsun. Bu otomobilde de direksiyon ayarı var fakat sadece yükseklik ayarı var. Derinlik olarak ayarlayamadım ben direksiyonu. Bunu da bir ek bilgi olarak vermiş olayım. E otuz dokuz beş serisi ülkemizde daha çok beş yirmi versiyonuyla bilinen bir otomobildir. beş yirmilerin Performans ve yakıt verileri çok muazzam değildir. Daha çok beş otuz versiyonları dünya çapında, beş otuz i versiyonları dünya çapında sevilir. Dizel olaraksa beş yirmi dizel evet vardır ama en çok beş otuz dizel versiyonları sevilir. Performans olarak gayet iyilerdir çünkü ve yakıt tüketimi olarak da benzer verileri verirler. Bu otomobilin içerisine bindiğimde konsolun dizaynı, direksiyonun konumu, vites topuzunun konumu, kol dayanağının konumu beni kesinlikle çok memnun ediyor. Sürücüye dönük ama çok abartılı da bir açısı olmayan orta konsol gerçekten çok güzel gözüküyor. Görüş açıları gayet iyi. A sütunları biraz kalın. Ben biraz aşağı doğru oturduğum için, yani aracın oturma pozisyonu aşağıda olduğu için A sütunlarında birazcık zorluk yaşayabilirsiniz çaprazlarda ama onun dışında bir görüş problemi olmayan bir otomobil bu otomobil. Ya şöyle anlatayım size ben E otuz dokuzu. Ben bu arabanın içerisine oturduğumda pozisyon olarak şöyle olsaydı diye bir şey söylemedim. Çünkü gerçekten oturma pozisyonu oldukça güzel, sürüşü oldukça keyifli bir otomobil bu otomobil. Güncellenen süspansiyon yapısıyla beraber oldukça konforlu süspansiyonu var ve sportiflik istediğiniz zaman size bunu da sunabilen bir otomobil. beş otuzun avantajlı tarafı şu, ya bu otomobilde isterseniz eğlenebiliyorsunuz, isterseniz gazlayıp gidebiliyorsunuz, isterseniz ekonomi yapabiliyorsunuz. Bu gerçekten önemli bir detaydı. O yüzden de tercih eden beş otuz tercih ediyordu arkadaşlar. Şöyle mesela, ya şuradaki A S C'yi kapattığınız zaman araba tamamıyla bambaşka bir hal alıyor. Ve o kadar rahat, o kadar usturuplu eğlenebiliyorsun ki bu otomobille. Sen gazı kestiğin zaman o da kesiyor. Sen yüklendiğin zaman o da yükleniyor. O kadar direkt bir sürüşü var ki gerçekten çok hoşuna gidiyor ve bu koca makineyi yeni versiyonlarından bile daha kolay bir şekilde kontrol edebiliyorsun. Bunu ben gerçekten çok beğendim. Hani B M W beş serilerinde benim en çok bileğime uyan araba hangisi derseniz bu araba. F onlar da öyle ama bu araba daha bir direkt sürüşe sahip, daha hissiyatlı bir sürüşe sahip ve gerçekten de eğlenmek istediğimde, sadece sürmek istediğimde, hız yapmak istediğimde bunların tamamına cevap verebilen bir yapısının olduğunu söylemem gerekiyor. Bu da bir B M W'de aradığım her şey. Çünkü konforlu da bir araba aynı zamanda. Süspansiyon sistemi oldukça güzel, direksiyonu hakeza oldukça güzel. Ondan dolayı konfor da sunabilen bir otomobil bu otomobil. O yüzden E otuz dokuz gerçekten ilerleyen günlerde sahip olmak istediğim ve çok severek kullanacağıma emin olduğum bir otomobil. E otuz dokuzun süspansiyonları dedik. Süspansiyonlar oldukça konforlu arkadaşlar. Dönemin E serilerine yakın bir süspansiyon sistemi var. Biliyorsunuz W iki yüz on birlerde bir tık daha gergin, bir tık daha tok yapılmıştı. Gergin doğru olmaz ama tok daha doğru olur o araba için. Bunun süspansiyonu da neredeyse onun gibi. Gerçekten güzel bir süspansiyon yapısı var. Ama W iki yüz onlar bir tık daha buna göre salınımlı. Zaten B M W'de çok aşırı salınım istemezsiniz. Kararında bir konfor istersiniz. İşte o istediğiniz kararında konfor bu otomobilde tam olarak var. E, o yönü de gerçekten güzel. Çünkü normal kullanıcıyı da ailenin diğer fertlerinde herkesi de memnun edebilecek bir e, süspansiyon konforunun olduğunu söylemem gerekiyor. Koltuklar hakeza öyle, önde ve arkada inanılmaz rahatlar. Yani Ee, gerçekten beni çok iyi sarıp sarmalıyorlar. Ben bu koltuklardan çokça fazla memnun oldum. Sadece üzerindeki kumaş çok teri emecek bir kumaş değil. Ondan dolayı yazın kullanımlarda biraz terleyebilirsiniz. Başka bir sıkıntısı yok. Ki zaten yeni gelen otomobillerin neredeyse hiçbirisi öyle teri emecek kumaşlar falan kullanmıyorlar. Ne bulurlarsa onu kullanıyormuş gibi kullanıyorlar. O benim çok sevmediğim bir durum ama maalesef böyle. Aracın yalıtımına gelelim. Yalıtım, motor sesi sabit hızlarda giderken yok. Şu an mesela duymuyorsunuz motor sesini. Atıyorum yüzde yüz onda sabit gidiyorsunuz. Bir motor sesi yok arabanın içerisinde. Oldukça keyifli yolculuk yapıyorsunuz. Fakat gaza yüklendiğiniz zaman şöyle ki oldukça güzel bir motor sesi geliyor. Bu motor sesi bayağı da şey böyle üst tondan geliyor. Tam bir dizel gibi gelmiyor. İçerisinde bir dizel kırıntısı var. Ee, ama bir kükreme sesi gibi geliyor. O da açıkçası sizi oldukça tahrik ediyor. Bastıkça bazen basasınız geliyor. O motor sesini duyasınız geliyor. Bunun güzel tarafı sabit hızlarda giderken bir motor sesi duymuyor olmanız ve bu beş ileri şanzımanın oranlarının güzel olması. Mesela bu arabada yüzde giderken ortalama iki bin devrin biraz altında gidiyor. Hani uzun yolda falan gittiğin zaman yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk herhangi bir daralman olmuyor. Oldukça rahat bir şekilde ilerliyorsun ve gidiyorsun. Yol sesi yaklaşık seksen kilometreden sonra gelmeye başlıyor. Ama böyle yani aşırı bozuk yola girmediğin sürece yol yalıtımı güzel olan bir araba. Kötü olan bir araba değil bu araba. Ama yol sesi geliyor mu? Evet geliyor. Kafa şişirici mi? Değil. Sadece yük altındayken eğer çok uzun kullanacaksanız bu üç litrelik dizel motorun sesi e, çok böyle yokuşlu mokuşlu bir yerde gidiyorsanız bir yerden sonra evet çok geliyor diyorsunuz. Bayağı bir kullandım ben bu arabayı. Ama sabit hızlarda herhangi bir problem yok. Oldukça rahat ilerliyorsun arabada. Benzinli gibi ilerliyorsun. Hiç dizel motor sesi yok. Sadece üst devirlerde çok üst tondan sesler çıkartıyor. Bu dediğim gibi bazen keyif, bazen de işkence haline gelebiliyor açıkçası. Bununla birlikte şanzıman. Şanzıman çok sportif dizayn edilmiş bir şanzıman değil. Vites geçişleri biraz yavaş ve bununla beraber o vites geçişlerinde arabanın salınımını hissediyorsun bir Mercedes'teki gibi. Vites düşürürken sallandığını, yükseltirken hafif sallandığını, çalıştırdığında o yana yakala sallanmasını hissediyorsun. Güçlü bir makinenin içerisinde olduğunu, konforlu bir makinenin içerisinde olduğunu bu sana hissettiriyor. Bu da hoşuma giden bir başka detay oldu. Direksiyonuna gelelim. Direksiyon, ha bir de rüzgar sesi var. Rüzgar sesi yaklaşık yüz beşten yüz ondan sonra gelmeye başlıyor. Bu arabada yüz kırk bantlarında giderken rüzgar sesi, yol sesi, motor sesi duyuyorsunuz. Benim test konuğum olan arabada sunroof yok ama bunun sunroofları çok fazla ülkemizde. Direksiyona gelelim. Direksiyon normal kullanımda oldukça yumuşak, oldukça keyifli. Dediğim gibi benzinlilerde, dizellerde farklı tertibatlar var. Tertibat içerisinde değişiklikler var bu otomobilde. Benzinli kullanıcılarının hissiyatları başka olabilir ama benzer hissiyatlarının olduğunu söylüyorum. Burada temel durum aslında ağırlık ve torkla alakalı. Bundan dolayı tertibatları değiştiriyorlar. Benzer tepkiler almak için değiştiriyorlar. Çok aşırı bir fark olmayacaktır. Ama bu ek bilgiyi vermek istedim. Ya hem hissiyatlı hem yumuşak.
Ama gazladığım zaman, şöyle birazcık arabayı zorladığım zaman, viraja girdiğim zaman çok direkt bir bağlantı varmış gibi hissediyorum. Bunu konforlu bir süspansiyonların üzerinde hissediyorum. Bu garip bir his veriyor insana ve vazgeçemiyorsun açıkçası bu histen. Hem sportifsin, hem konforlusun, hem hissiyatlısın. Çok net bir direksiyonu yok. Ama bu üçünü birleştirdiğin zaman güzel bir haz veriyor sana. Bu insanın çokça hoşuna gidiyor. Açıkçası benim çok hoşuma gitti arkadaşlar. Gelelim yakıt tüketimine. Yakıt tüketimi şehir içinde yaklaşık on üç on beş litre bantlarında, şehir dışındaysa sekiz litre ile on bir litre arasında bir yakıt tüketimi oluyor. üç litrelik dizel bir motor. Tabii bu sakin kullanımınızda ciddi düşüyor. Yani bunu gözünüzde görüyorsunuz, cebinizde de hissediyorsunuz. Sakin kullanırsanız bu arabada altı buçuk litre falan yakmanız mümkün. Ama güzergahın da buna uygun olması lazım. Benim vereceğim gerçekçi veri sekiz litre civarında olur. Şehir içinde de ekseri göreceğiniz on iki on üç bandında bir yakıt tüketimi olacaktır. Bu ağırlıkta bir araba için gayet normal. Şimdi gelelim birazcık E otuz dokuzun kronik problemlerine. Tabii benzinli ve dizel olarak bunlar fark edecektir ama ben genel problemlerden de bahsedeyim size. Ön farların solması, ön xenonlarda arıza, tamponda yaşa bağlı boyatma olabiliyor ve bu otomobilde güneş yanığı olabiliyor. Bununla beraber çatlama olabiliyor. Bu dikiz aynalarının boyası atıyor dışarı tarafta. Arka stoplar yine ön farlar gibi sararabiliyor arkadaşlar. Bu da bir detay. Yine içerisine geçtiğiniz zaman bu klima menfezleri, bunlar zayıftır. Bunlar çabuk kırılabilir. Özellikle arkadakiler önce kırılır. Sonra öndekiler kırılır. Direksiyon soyulur. Güneşten ufak tefek trim malzemelerinde çatırtı çuturtu ve ardından kırılma yaşayabilirsiniz. Bagaj kapağının pistonları kronik bir problemdir. Onlar biter. Bu dizayn ile de alakalı bir durum. Düzgün çalışırken aslında çok iş kolaylaştırıyor ama zayıfladığı <laughs> zaman bayağı sert oluyor bagaj kapağı. Açamıyorsun, kapatamıyorsun. Bayağı ağır bir hale gelebiliyor. Bunlar bildiğim genel kronik problemleriydi. Hani kozmetik olarak gözünüzün görebileceği kronik problemlerdi. Motora gelecek olursak bu dizel motorda yakıta bağlı enjektör problemi yaşamanız mümkün. Bunun dışında tabii bakımlarını aksatmadan yapmanız lazım ve turbo sağlığı burada sizin için oldukça önemli bir detay. Soğutma kronik bir problem. Soğutma tertibatına çok dikkat etmeniz gerekiyor ve zamanını geçirmeden değiştirmeniz lazım devir daimine. Ağır bakımlarını aksatmadan yapmanız lazım. Kullanırken eğer sıkarak kullanıyorsanız yağ değişim periyotlarını, yağ değişim periyotlarını azaltmanız lazım. Yani daha hızlı, daha az kilometrede yağ değiştirmeniz lazım. Egzoz tarafı kronik bir problemdir. Yaklaşık yüz bin kilometre, yüz elli bin kilometre sonra ufak ufak sinyaller vermeye başlar. Bunun dışında düzgün kullanırsanız size uzun yıllar hizmet edebilecek. Galiba bildiğim kadarıyla bu üç litre dizel motorun da bir milyonu devirmiş birkaç tane örneği vardı dünyada. Oldukça Mercedes tadına yakın bir motoru var bu üç litre dizel motorlu ama Türkiye'de parçası azdır, çok fazla yoktur, o yüzden pahalıdır. Getirtmeniz, orijinal bulmanız zor olabilir. Bu motorun kronik detayları. Şanzıman tabi torka da bağlı olarak, yaşa da bağlı olarak, kullanıma da bağlı olarak Yaklaşık şöyle on beş yılda bir ortalama kilometreye de bağlı tabii açılır, yapılır, takılır, kullanılabilir. Kaliteli bir şanzımandır ama dikkatli kullanmak gerekir. Yağ değişim periyotlarını üç beş defa atlarsanız sonra yağ değiştirmeyin. Şanzıman bitene kadar devam edin abi. Değiştirirseniz kronik değiştirirseniz vuruntu problemi karşınıza çıkabilir. Bu da bir detay. Şimdi gelelim buraya. D S modundayız. Bir şöyle bir sıfır yüz yapalım değil mi? Kaldıralım arabamızı. Dip gaz yaptım. Sarıyor şu an. doksan, yüz ve yüz on. Oldukça güzel bir performansı var. Kafa kaldırması, sarması gerçekten çok keyifli. Keyif alıyorsunuz. Yani bazen böyle arada şu A S C'yi kapatıp diyorsun bir gazlayayım şöyle bir totosu oynasın arabanın. Bak şu an, şu an sarıyor arkadan. Totosu oynasın arkadan gelsin diyorsun. O hissiyat gerçekten güzel ama onu da usturuplu bir şekilde yapıyor. Yani sen bir tarafa kaymak istemezsen o tarafa çok açılmıyor. beş otuz dizelde insanların en çok e, kafasındaki soru işareti şu olabilir. Yokuşu bol bir yerde yaşarsam ve kışı bol bir yerde yaşarsam arkadan itiş olması e, benim için sıkıntı oluşturur mu? Çünkü torklu da bir makine. Abi çok aşırı yokuşlu bir yerdeysem ve çok kışı varsa evet oluşturabilir. İyi bir lastikle çözebilirsin ama bunu. Çekiş kontrolü kötü çalışmıyor. Tabii yeni B M W'lerde buna göre çok daha iyi. Çok daha direkt kalkıyorsun. İstemediğin zaman hiçbir şekilde seni bir yere salmıyor. O yüzden çok ağır bir şarttaysa beş otuz tercih etmeyebilirsin. Çünkü seni zorlar bu durumlarda. Onu da dipnot olarak düşeyim. beş otuz dizel böyle bir arabaydı. Umarım keyifli bir video olmuştur. Ben oldukça keyif aldım bu otomobilden. Yusuf abiye çok teşekkür ediyorum bu otomobili bize verdiği için. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve altına yorum bırakmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.